Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nda köklü sayılara geçtik. İşlem yeteneğimizin artacağı konulardan yine bir tanesi arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde takip edelim. Dilerseniz hemen başlayalım birinci sorumuzda. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın eksi ikinin karesi dört, kök dört dışarı iki olarak çıkar. Ama şuna dikkat edin. Eğer bakın buradaki kuvvet çiftse mutlak değer dışında mutlak değer olarak çıkacak, tamam mı? Eksi ikinin mutlak değeri. Bu şimdi böyle hani sayıyken e, çok önemli değilmiş gibi görünür ama işin içine harfler girdiği zaman mutlak değerli çıkarmadığın zaman başına iş açar. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden ben mutlak değerli olarak yazdım. Bu eksi üçün küpü ne olacak arkadaşlar? Eksi üç olarak dışarı çıkacak. Bakın bu da eksi iki olarak dışarı çıkacak. Niye? on altı çünkü iki üzeri dörttür. dörtler birbirini götürdüğü takdirde iki olarak çıkacak. Mutlak değer e, eksi iki iki olarak çıkacak. iki eksi üç eksi iki. Bakın ikiler birbirini götürdü. Eksi üç ifadesi gelmiş oldu. Doğru cevabımız A şıkkı. A B ve B C birbirine eşitmiş arkadaşlar. Tamam. A C uzunluğu kök yüz sekiz. Arkadaşlar kök yüz sekiz dediğimiz otuz altı çarpı üç olarak yazabiliriz. otuz altı dışarı altı olarak çıkar. üç de içeride kalır arkadaşlar. O yüzden demek ki tamamı altı kök üçmüş. Buna göre A B uzunluğu üç kök üç. Ne olacak arkadaşlar? B C uzunluğu da üç kök üç olmuş olacak. Bizden A B uzunluğunu istiyor. Bakın kök yirmi yedi üç kök üç olacağından dolayı doğru cevabımız B şıkkı. Geldik üçe. Sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç rasyonel sayı olur diyor. Şimdi arkadaşlar kök kırk sekiz dediğim on altı çarpı nedir? üçtür. on altı dışarı dört olarak çıkacaktır. üç içeride kalacaktır arkadaşlar. Ben bunu neyle çarparsam, bakın kök üç ile çarparsam bu ne olacak? Kök dokuz dışarı üç olarak çıkacak ya arkadaşlar. Demek ki ne yapmam lazım? Benim kök üç ile çarp, çarpayım ki sonuç rasyonel çıksın. Tamam. Geldik dörde. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bunda dikkat etmeniz gereken noktalar şu. Köklerin dereceleri aynı mı? Köklerin dereceleri eğer aynıysa bunları bir kök altında yazabiliriz. Ne demek istiyorum? Şöyle iki bölü beş çarpı yirmi olarak yazabilirim. Bakın yirmi ile beş sadeleşti dört. dört kere ikiden ne kaldı? Kök sekiz kaldı arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik beşe. Sayı doğrusunda başlangıç noktasından itibaren şekildeki gibi kenar uzunlukları verilen iki adet dikdörtgen yerleştiriliyor. Buna göre x sayısı hangi iki ardışık tam sayı arasında bulunur? Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Şu kök iki, kök üç ve kök beşin yaklaşık değerlerini ezbere bilin arkadaşlar. Ö S Y M bakın çok sık bunları yokluyor. Tamam mı? Kök iki yaklaşık olarak bir virgül dört küsür. Kök üç yaklaşık olarak bir virgül yedi küsür. Kök beş de yaklaşık olarak iki iki küsür arkadaşlar. Tamam. Şimdi burası kök beş zaten. E, kök yirmi dediğimde dört çarpı beştir. Değil mi? dört çarpı beştir arkadaşlar. dört dışarı iki olarak çıkacak. Bu da iki kök beş olacak. Demek ki silginin uzunluğu ne olacak arkadaşlar? üç kök beş olmuş olacak. E kök beşin yaklaşık değeri iki virgül iki değil mi? Ben üç ile iki virgül ikiyi tabii küsuratı da var da yaklaşık olarak çarptığım zaman altı virgül altı küsür gelmiş olacak. O zaman hangi iki tam sayı arasında olmuş oluyor arkadaşlar? altı ile yedi. Tamam mı? Bak çok önemli. Çok önemli. Geldik altıya. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle beşin karesi şeklinde yazdım. yüz yirmi beşi de bakın beşin küpü şeklinde yazdım arkadaşlar. X ile de çarptığım zaman beş üzeri üç x olacak. Bakın benim şurayı şöyle yazma hakkım var. beş üzeri iki bölü üç şeklinde yazma hakkım var. Eşittir beş üzeri üç x. E, tabanlar eşitse üstler de birbirine eşit olacak. üç x eşittir iki bölü üç ise buradan x'i iki bölü dokuz olarak bulmuş oluruz. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı. Şimdi arkadaşlar mesela biz ne diyoruz? Ee, şöyle kök dört mesela diyoruz ya, hemen direkt ezberden iki diyoruz ya. Bu aslında niye böyle? dört nedir arkadaşlar? ikinin karesidir. Bak burada da yazılmayan gizli e, yazılmıyorsa eğer derecesinin biz iki olduğunu biliyoruz ya. Aslında bu iki üzeri şunu pay kısmına yazıyorum. Şuradaki dereceyi de paydaya yazıyorum. Tamam mı? iki bölü ikiden ne geldi arkadaşlar? bir geldi. iki üzeri birden de iki geliyor ya. Aslında buradan geliyor. Tamam mı? Geldik yediye. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sıfır virgül on altı on altı bölü yüz olarak yazılabilir. Artı bir virgül kırk dört de yüz kırk dört bölü yüz kök içerisinde bölü altmış dört de sıfır virgül altmış dört de nasıl çıkacak arkadaşlar? Onu da ben altmış dört bölü yüz olarak yazabilirim. Şimdi kök dışına çıkanlara yazalım. on altı dışarı dört yüzde on olarak çıkacak. Artı yüz kırk dört on iki kök yüzde değil mi arkadaşlar on olarak çıkacak. Bölü sekiz bölü on gelecektir. Burada on altı bölü on bölü sekiz bölü on. Dikkat ederseniz arkadaşlar paydaları gidecek. on altı bölü sekizden de iki gelmiş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik sekize. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar iç içe geçen kökler varsa o zaman bak burada yazılmayan gizli iki var ya. Ne yapacağım ben bunları? iki ile üçü çarpacağım. Tamam mı? dört yazacağım. Eşittir iki üzeri x. Bakın bunun üstünde bir vardı ya. Az önce de göstermiştim. Nasıl yazma hakkım var benim? dört üzeri bir bölü altı şeklinde yazma hakkım var. Derecesi paydaya gelecek. Tamam mı? Eşittir iki üzeri x. Bunu da ikinin kuvveti şeklinde yazacak olursam bir bölü altı eşittir iki üzeri x. Üstleri çarptığım takdirde iki üzeri iki bölü altı eşittir iki üzeri x. Tabanlar eşitse üstler de eşit olacak. X eşittir iki bölü altı. Sadeleştirdiğim zaman bir bölü üç gelecek. Doğru cevabımız A şıkkı.
Geldik dokuza. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Hemen ne yapacağız? Eşlenikle çarpacağız arkadaşlar. Bunun eşleniği kök beş artı birdir. Bunun eşleniği de kök beş eksi birdir. Şimdi iki ile ben ne yapacağım arkadaşlar? Kök beş artı biri çarpacağım. Bölü e, kök beş eksi bir ile kök beş artı biri çarptığım takdirde bakın iki kare farkından ne olacak? Kök beşin karesi beş yapacak arkadaşlar. Eksi birin karesi de bir yapacak. beş eksi birden de dört gelecek. Tamam mı? Eksi iki çarpı ne olacak? Kök beş eksi bir bölü yine benzer şekilde arkadaşlar kök beş artı bir ile kök beş eksi biri çarparsam dört gelmiş olacak. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın buradan iki geldi. Buradan da iki geldi. Bak şu eksiği dağıtıyorum. Bak şurada parantezi açmadığın zaman var ya olay biter yani. Tamam mı? Genelde en fazla hata yapılan nokta burası. O yüzden kesinlikle iki ifade olduğu zaman parantez içine alınacak. Tamam. Ee, burası kök beş artı bir e, eksiyi de dağıttığım zaman eksi kök beş artı bir geliyor ya arkadaşlar. Bölü paydaları zaten aynı. Burada kök beşler birbirine götürecek. iki bölü iki gelecek. O da bire eşittir. Doğru cevabımız D şıkkı. Bak bir daha söyleyelim. Parantez açılacak. Tamam. Geldik ona. X sıfırdan büyük olmak üzere diyor. X zaten sıfırdan küçük olursa arkadaşlar kökün içerisi bak şurası derece çift olduğundan dolayı kökün içerisi negatif olur ki köklü sayılarda böyle bir işlem tanımlı değildir. En az sıfır olur arkadaşlar. Kökün derecesi çift ama. Tekse sıkıntı yok. Negatif de olabilir. Tamam. Olduğuna göre bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. E yirmi beş dışarı beş olarak çıkar. X kalır arkadaşlar. otuz altı altı olarak çıkar. X yine kaldı. dört iki olarak çıkar. X yine kaldı. Bunları topladığım zaman on bir kök x, iki kök x çıkarsa dokuz kök x. E ben kök x'in de zaten a'ya eşit olduğunu biliyorum. Bunun yerine a yazacak olursam dokuz a gelecek. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik on bire. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bak ilk soruda söylediğim burada karşımıza çıktı işte. Bak burada derece çift ya arkadaşlar. Bak burada ne olmuş? Kare alınmış. O yüzden nasıl çıkacak kökün dışına? Mutlak değerli olarak. Bak çıkarmadığın an olay biter yani, onu söyleyeyim. Tesadüfen doğru yapmış olursun. Şurası eksi b. Bak üçler birbirini götürecek. Eksi b olarak çıkacak. E bir önünde de eksi var. Ne gelecek? Artı b gelecek. Artı bak burada da yine derece çift olduğundan dolayı mutlak değer a olarak çıkartıyorum. Bak çok önemli. Tamam mı? Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Şuradaki sıralamamıza göre a b'den büyük olduğu için büyükten küçük çıkarsa her zaman pozitif olacak. E, a zaten pozitif olduğundan dolayı bu da pozitif çıkacak. Yani a eksi b artı b artı a. B'ler birbirini götürürse iki a ifadesi gelmiş olacak. Doğru cevabımız E şık. Geldik on ikiye. Olduğuna göre x kaçtır diyor.
Şimdi küp kök ifadesinden kurtarmak için her tarafın küp kökünü, e, küpünü alıyorum arkadaşlar. Tamam. Bunlar birbirini götürdü. üç artı kök x eşittir ikinin küpünden de sekiz geldi. üçü sağ tarafa atıyorum. Kök x eşittir sekiz eksi üçten beş geldi. Kareden kurtarmak için arkadaşlar yine her iki tarafın karesini alıyorum. X eşittir ne geldi? yirmi beş gelmiş oldu. Tabi burada kare alma işlemi yaptığımdan dolayı x'in ne gelmesi lazım arkadaşlar? Bak mutlak değerli olarak çıkarmam lazım. Az önce de söyledim. X buradan artı eksi beş gelmeli. Peki x'in negatif gelme şansı var mı? Yok. Niye? Bakın kökün içerisinde olduğu için derecesi çiftçe bunun arkadaşlar. O yüzden eksi olma şansı yok. Neyi alacağım? Ee, yirmi beşi alacağım arkadaşlar. Pardon. Şuraya niye beş yazdıysak? Tamam. Artı eksi yirmi beşti. yirmi beşi alacağım. Buna göre doğru cevabımız C şıkkı. Ve işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar on iki üzeri bir bölü iki kök on iki demek değil mi? Evet. Niye? E şimdi arkadaşlar bakın bunun kuvveti bir değil mi? E bunun derecesi yazılmadıysa iki. E ben bunu on iki üzeri bir bölü iki şeklinde yazma hakkım var. O zaman ne yaptım? Tam tersine çevirdim. Bu demek ki kök on ikiymiş. Kök on iki çarpı kök on sekiz bölü altı, altı üzeri bir bölü iki de benzer şekilde kök altıdır. E şimdi arkadaşlar bakın kökün dereceleri eşit olduğundan dolayı bir tek kök altında toplayabilirim. on iki çarpı on sekiz bölü altı. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bak üç, on iki çarpı üç otuz altı. Kök otuz altı da arkadaşlar altıdır. Buna göre doğru cevabımız B şıkkı. Geldik on dörde. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu içeri girdiği zaman nasıl girecek? ikinin karesi olarak girecek. Tamam. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde olmuş olacak. ikinin karesi olarak girdi. Çarpı iki. Şöyle bir de burada var kök. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şurası ne oldu? ikinin küpü oldu. Değil mi? Şu dıştaki kökleri yazayım. ikinin küpü. Peki bu burada gizli iki var ya arkadaşlar yazılmadığı zaman. ikinin küpü. Bak kökün içerisine girdiği zaman ne olacak arkadaşlar? iki üzeri altı şeklinde girecek. Burası gitti. Tamam. E, o zaman ne oldu son durumda? Şöyle. E, burada iki üzeri yedi ifadesi gelmiş oldu. E şimdi bunlar iki iç içe kökler olduğundan dolayı arkadaşlar bak bunların hepsi dereceleri iki değil mi? Evet. E o zaman ben bunları ne yapıyorum? Çarpıyorum derecelerini. sekiz oluyor ve iki üzeri yedi ifadesi kalmış oluyor. E paydada da zaten sekizinci dereceden sekizi de ikinin küpü olarak yazamam mı? Evet. E bunlar dereceleri aynı olduğundan dolayı arkadaşlar tek kök altında yazma hakkım var. iki üzeri yedi bölü iki üzeri üç şeklinde. Bakın bu da sekizinci dereceden bunu yukarı attığım takdirde iki üzeri dörttür. E bu da arkadaşlar iki üzeri dört bölü sekiz olarak yazabilirim. Yani iki üzeri bir bölü iki. E o da kök ikiye eşittir arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Adımları dikkatli bir şekilde takip etmekte fayda var. Geldik on beşe. Olduğuna göre M, N ve P'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Şimdi arkadaşlar kökün derecelerine bakacak olursak biz normal şartlar altında rasyonel sayılarda sayıları kolay e, sıralayabilmek için ne yapıyorduk? Paylarını veya paydalarını eşitliyorduk, değil mi? E bunda da benzer şekilde arkadaşlar dereceleri eşitleyeceğim. Dereceleri eşitleyecek olursam bak bunun derecesi üç, bunun derecesi dört. Burada yazılmadıysa derece nedir? ikidir. üç, dört ve iki nerede eşitlenir? on ikide eşitlenir. O yüzden bak bunun derecesini dört ile çarparsam o zaman kuvvet olarak da buraya dört ekleyeceğim. Bunun derecesini üç ile çarpacak olursam buraya da ne ekleyeceğim? üç ekleyeceğim. Bunun derecesini altı ile çarpmam lazım. O yüzden buraya da altı ekledim. Tamam mı? M ne oldu arkadaşlar? on iki üzeri ya on ikinci dereceden değil mi? seksen bir oldu. N dediğimizde on ikinci dereceden beşin küpü yüz yirmi beş. P dediğimizde on ikinci dereceden altmış dört geldi. E buna göre, buna göre arkadaşlar dereceleri eşitlediğime göre en küçük hangisi? Bak en küçük P. Sonra M, en büyük de N olacak. P, M, N. Nerede var? Bakın D şıkkında. Geldik on altıncı ve son sorumuza. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın dereceler birbirine eşit olduğundan dolayı aynı kök içerisinde yazma hakkım var. on iki çarpı on sekiz bölü üç. Bakın biraz şöyle çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. on ikiyi nasıl yazarım ben? ikinin karesi çarpı üç şeklinde. on sekizi de iki çarpı üçün karesi şeklinde yazabilirim. Bölü üç var. Eşittir. üçüncü dereceden. Bak bunları toparladığım zaman ikinin küpü çarpı üçün küpü geldi. Bölü üç. Şimdi arkadaşlar ikinin küpü ne oldu? iki üzeri üç bölü üçten bir geliyor ya. iki geldi yani. Burası da e, üç üzeri üç bölü üçten yine üç üzeri bir gelir. O da üç gelir arkadaşlar. Bölü üç. Bakın sadeleştirdim. Ne geldi? iki geldi. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.